Merhaba arkadaşlar. Bugün 6 saate yakın çalışma yaptık. Bu çalışmada neler yaptık onları anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz AYT kimya kaldı sadece AYT bazında. Yani tüm konuları görmek için. Çünkü AYT matematik çalışalı bayağı oluyor. AYT fiziği bitireli bayağı oluyor. Bunları unuttum. Yani AYT anlamında tamamen bitirdim her şeyi diyemiyorum. Ama konu görme anlamında sadece AYT kimyam eksik. O yüzden AYT kimyayı halletmek için AYT kimya çalıştım. Ne çalıştık? Burada görüyorsunuz notlarımız var. Böyle duvara kadar çıkarttım artık yani yer kalmadığı için. Orada neler var? Hemen bakalım. Zayıf etkileşimler falan demişiz. İşte molar derişim. Kaç haftadır buradayım bu arada. Çözeltilerin yoğunluğu falan. Molalite, molarite. Kaç haftada yani. Neyse, buhar basıncı, düşme, koligatif özellikler falan onları yapmışız. Sonra birkaç da soru çözdük işte bunlar hakkında. Fazla soru çözmüyorum. Sadece fikir oluştursun diye, nasıl soruyorlar diye, nasıl sorulabilir diye bakıyorum birkaç soruya. Çünkü AYT fen kısmında önemli olanın sadece konuya hakim olmak gerektiğini düşünüyorum yani. Birçok hoca da zaten buna yönelik şeyler söyler. AYT matematikte ama soru görmek daha önemli. O yüzden soru bankası, soru çözümüne ağırlık vermek lazım. Bu arada masa görüyorsunuz hesaplamalarla kimyasal <laughs> dolu. <laughs> Öyle. Şimdi birkaç konuyu konuşmak için şöyle yine Japonya'ya gidelim. Şimdi arkadaşlar, bir de Türkçe denemesi attım. Onda da 30, 33 net, 33 doğru, 7 yanlış yaptım. 31 75 mi yapıyor? Bakalım 31 25 yapıyor. Sanırım öyle. Yanlış hesapladıysam da yorumlara yazmayın yani. Matematiğin hangi hocadan gördüm falan diye ya. Neyse boşverin. Şimdi güzel gidiyor açıkçası.
Yani hayat hoş şu anlık. Neden hoş? Yani AYT kimya sadece konu olarak sadece AYT kimyanın kalması yani o kadar rahat rahat ki benim için yani. Çünkü sadece 3 ay kaldı. 3 ayda AYT kimya konu ya konusal olarak sadece AYT kimyanın kalması. Türkçem de kötü biraz benim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sadece AYT matematiğin kalması rahatlatıyor beni. AYT matematiği yaklaşık 1,5-2 haftada bitirsem biter mi bilmiyorum. Ama 2 haftada biter herhalde diye düşünüyorum. Yani 2 haftada biter. Bence. Hiç böyle, bu arada hiç şeyim olmadan yani fikrim olmadan söylüyorum, bu 2 haftada biter yani. AYT kimya hakkında hiçbir şeyim yok. Bilgim yok. Ama 2 haftada biteceğini düşünüyorum. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız kalan sürede? AYT matematik odaklı çalışacağım. AYT fen, AYT fizik kısmında tekrar üzerine çalışacağım. Yani tekrar ve soru çözümü. Bir yandan da AYT kimyayı ilerleteceğim. AYT kimyada belli bir seviyeye geldikten sonra artık AYT fen branş denemelerine, yani AYT fen denemelerine başlayacağım. AYT fen denemeleri başladıktan sonra artık tekrarı bırakıp, AYT fizik tekrarını bırakıp artık sorular üzerine tekrar yapacağım. AYT kimyayı da öyle ilerleteceğim. Ondan sonrasında AYT matematiğe zaten çalışacaktım. Soru bankası bundan çözüp bu beni çok geliştireceğine inanıyorum. Çünkü şöyle öncesinde orijinalini çözmüştüm. Orijinalden. Bu da hem unutmaya yakın konuları tekrar hatırlatıp konu anlatımı falan da var sanırım burada. Video çözümünden herhalde yani anlarım konu böyle bir canlanır kafamda tekrardan. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ondan sonra geometriyi çalışmaya başlayacağım. Geometriyi çünkü çalışmıyordum. Geometriye çalışmaya başlayacağım. Çıkmış sorulara. Onu da şuradan bakıyorum bu arada. Çap'ın çıkmış sorular kitabı var. Buradan bakıyorum. İşte geometrinin konusunu dinliyorum. Hızlı bir tekrar şeklinde. Sonra çıkmışlara bakıyorum. Bu şekilde bence geometriyi halledeceğim. <laughs> Yani halledeceğime inanıyorum bu şekilde. Umarım hallolur. Ne kadar efektif olur bilmiyorum ama. Ondan sonra coğrafya var. TYT coğrafya Yani aslında arkadaşlar TYT coğrafyaya yönelik hani baştan sona bir çalışma yapmayı düşünmüyorum. Coğrafyanın kodlarında harita kampı gibi böyle bir kamp var. Şu an tam aklımda değil de ondan devam edeceğim. Ondan sonra da şu var. Sosyal bilimler 25 yıl branş denemesi. Yani tarihte bence tarihin soruları yoruma dayalı arkadaşlar. Yani üstte bir paragraf veriyor. Altta da kavramlara dayalı, yoruma dayalı birkaç öncül oluyor. Yani şu an denemelerde gördüğüm bu şekilde. Öyle tarihte aman aman bir yanlışım çıkmadı yani. Bir yanlış falan çıkıyor en fazla. Belki iki. Ama dahası çıkmıyor yani. Belki sonlara doğru tarihi böyle bir şey yaparız ama bilmiyorum, şu anlık gerek yok gibi düşünüyorum. Çünkü yoruma dayalı ve kavrama dayalı gibi biraz. Coğrafyayı dediğim gibi yapacağım. Ondan sonra felsefe ve din. Felsefe ve dini yine buradan getireceğim. Yani burada din ve daha çok din kavramları var. Dinde de kavramlar var. Denemelerde de kavramları çıktıkça notlar alıp soru üzerinden öğrenmeye çalışacağım arkadaşlar yani. O şekilde diyebiliriz. Ondan sonra Türkçe bazında yani dil bilgisi kısmında çok yanlışım çıkmıyor. Bir yanlış falan çıkıyor. Ama bir yanlışı da tahammülümüz yok dil bilgisi kısmında bence, çünkü dil bilgisi kısmı paragraftan daha net bir yani şey daha net bir net kaynağı. İki tane net olduğu için biraz beynim durdu. Saatte 4'e yaklaşıyor, o yüzden böyle olabilir arkadaşlar. Sonrasında neyse sonrasında boş ver arkadaşlar. Zaten yaptıkça anlatırım yani. Her gün neredeyse atmaya çalışıyorum. Gerek yok yani. Ne yaptığımı zaten anlatıyorum. Size şunu söylemek istiyorum bakın. Yorumlarda bana diyorsunuz ki şöyle şöyle netlerim var, olur mu? Arkadaşlar sormak yerine çalışın. Aa, panda bak. <laughs> Arkadaşlar sormak yerine çalışın. Neden? Çünkü öyle yani. Yetişse yani yetişmese yapmayı mı bırakacaksınız arkadaşlar? Yetişmese de yapacaksınız. Yetişse de yapacaksınız. Yani benim amacım da bu zaten. Yapabildiğimin en iyisi. Yapabilir miyim 10K? Bilmiyorum. Yapabilirim. Ama yapabileceğimin en iyisini yapmak için çalışıyorum zaten. Ben birine gidip şu şundayım işte sizce 10K gelir mi diye sormuyorum. Neden? Çünkü alacağım cevap beni ne açıdan tatmin edebilir ki yani? Adam yapabilir der. Sınav sonucu yapamadım olarak gelir. Hani birinin demesine bağlı değil yani bu sonuç sizin çalışmanıza bağlı. O yüzden çalışın. Sıkı bir şekilde çalışın. Benim şu an kaç saat olmuştu ona da bakalım şöyle. 6 saat olması lazım.
Yani 6 saate yakın. Ben biraz daha çalışmaya devam edeceğim. Ne yapacağım? AYT matematik çalışacağım. Belki AYT fen çalışmam büyük ihtimalle de. TYT fen denemesi atarım. TYT sosyal belki atarım. Öyle yani. Dil bilgisi branş atarım. Arkadaşlar çalışmak zorundayız bir de. Bunun da söyleyeyim hani. Benim de birkaç gün motivasyonum düştü. Nasıl tekrardan sağladım? Yani tekrardan nasıl bu masanın başına oturdum? Bir kere biraz da disiplinle alakalı. Yani sen kendininkine disiplin mi diyorsun diyenler olabilir ama bence bu bir disiplin. Yani ben en kötü günümde bile 4 saate yakın çalışabiliyorum. Bence bu da bir şey arkadaşlar yani. Hiç çalışmamaktan da iyidir. En kötü günümde yani. O yüzden bu bir disiplin. Disiplin olmayan da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Disiplini kendinde bulamayanlar da şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar çalışmaktan başka çareniz yok. Yani oturun, ne kadar verimli de olsa verimsiz de olsa çalışın. Telefonu atın bir köşeye. Çalışın. Başka çareniz yok. Bakın ben kaç yaşındayım? 21 yaşındayım. 21 yaşında bir birey olarak söylüyorum. Belki çoğunuzdan büyüğüm. Büyük ihtimalle büyüğüm. 2 senelik bir bölüm bitirdim. Gittim iş hayatına atıldım özelde. Bu hayatı görmüş, geçirmiş biri olarak söylüyorum. Çalışmaktan başka çareniz yok. Ben de diyordum eskiden kendi senemde. Çalışsam da aynı şey, çalışmasam da aynı şey. Yani geleceğim noktada çalışmamın bir faydası olmayacak falan. Yani bunları ben de diyordum. İşte ülkenin durumunu bahane ediyordum falan. Arkadaşlar hepsi yalan. Bir köşeye atın bunları yani. Hepsi yalan. Sizin çalışmaktan başka çareniz yok. Böyle bitirelim videoyu da. Telegram kanalımız aşağıda. Açıklamada gelmek isteyen gelebilir. Bay bay.